Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle sanat etkinliği yapacağız. Sanat etkinliğindeki malzemelerimiz yapıştırıcılardan bir çeşit, hangisini kullanmak isterseniz. Ben bugün sıcak silikon tabancası kullanacağım. Ama siz bunlardan birini kullanabilirsiniz ya da farklı bir yapıştırıcı kullanabilirsiniz. Gerekli olan bir C D, kullanmadığımız bir C D olabilir artık materyal olarak. Bir kapak ya da pompon olabilir ya da sizin oluşturduğunuz daire şeklinde bir şekil olabilir. Ben bugün oynak göz kullanacağım ama siz beyaz kağıt üzerine kalemle siyah daireler çizip de göz yapabilirsiniz. Ve bir büyüğünüzden yardım istemeniz gerekecek. Şöyle bir, e, güneş şeklinde çizim yapacağız. C D'yi koyuyoruz. Etrafından güneş ışınları çıkacak şekilde bir, e, büyüğünüz size bu şekli çizebilirse hep beraber bunu keseceğiz. İlk önce hızlıca kesme çalışmasına başlayalım. Evet, sizler kesme çalışması yaparken çocuk makası kullanıyorsunuz. Büyükler büyük makası kullanıyorlar biliyorsunuz. Ve kesme çalışmamız bittikten sonra ortaya güneş şekli çıkacak. Güneş şeklinin ışınları etrafa yansımış bir şekilde ışın oluşturacak bize. Bu güzel bahar gününde, Nisan ayında biz de güneşi etkinliklerimize sığdırmaya çalışıyoruz. Evde olduğumuz bu süreçte evden etkinliklerimizi yaparken böyle güzel bir güneş çizmek istedim sizlere. Güneş şekli yaptırmak istedim. Eğer C D'niz yoksa C D yerine farklı bir materyal de kullanabilirsiniz. Kalın kartondan bir daire şekli de kesebilirsiniz. Ama C D'nin parlak görüntüsü, e, çok hoş bir görüntü katacaktır etkinliğimizde. O yüzden C D kullanmanızı tercih ederim. Biraz önce söylediğim gibi diğer malzemeleri de, e, farklı kullanabilirsiniz. Yapıştırıcınızı farklı kullanabilirsiniz. Oynak göz yerine farklı bir malzeme kullanı-, kullanabilirsiniz. Evde olduğumuz için farklı malzemelerden yararlanabiliriz. Her malzeme evimizde olmayabilir. Farklı malzemeler kullanabiliriz. Evet, ben güneşi kestim. Şimdi üzerine hemen C D'mi yapıştıracağım. Sıcak silikon tabancasından yararlanıyorum. Hemen C D'mi yapıştırıyorum. Sonra hemen burnu yapıştırıyorum. Kapaktan yararlanıyorum. Sıcak silikon tabancasını biliyorsunuz ki sizler kullanmıyorsunuz. Yanıcı olduğu için, çok sıcak olduğu için. Gözleri de hemen yapıştırıyorum.
Evet, ağzında sıra. Ağzı da hemen yapıştırıyorum. Ağzında kırmızı gene e, farklı bir materyalden kullanabilirsiniz. Ben kartondan kestim. Kartondan kesebilirsiniz. Ya da farklı malzemeler kullanabilirsiniz. Kağıdı boyayıp kesebilirsiniz. Direkt kartondan kesebilirsiniz. Ya da küçük küçük e, grapon kağıtlarını top yaparak ağzına kırmızı şekil verebilirsiniz. Evet, güneşimiz hazır. Çok güzel bir etkinlik oldu. Ellerinize sağlık çocuklar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.